Cenab-ı Hak zeytin ağacını yaratmış. Zeytin ağacı. Şimdi bu zeytin ağacı dört maddeden başka bir şey ona gitmiyor. Dört madde. Rodos adasında üç bin yıllık zeytin ağacı var. Rodos adasında. En uzun ömürlü de o. Tespit etmişler. Şimdi bakın. O zeytin ağacını garanti olsun diye diyorum. Çok az da ben biraz büyütüyorum. beş metre bu yanından. Kökler o kadar gitmez. Bir ağacın kendisi kadar kök altında olur. Öyle diyor ziraatçiler. beş metre bu tarafa. beş de o yanı. Toplam on metre oldu. beş, beş, on. on çarpı on yüz. beş metrede aşağı beş yüz mükap. Toprağı alsak, elekten geçirsek. Zeytin ağacının üç bin değil on bin senede yaşasa kökü oralara gidemiyor. Şimdi şu beş yüz mükap toprağı imbikten geçirsek, yani kimyagerlerin laboratuvarından, zerre kadar bu toprakta yağ yok. Toprakta yağ yok. E peki zeytin ağacı güneşten ısı, ısı ışık, güneş, hava, su, toprak. E suda zerre kadar böyle yağ yok. E havada asla yağ yok. E güneşte de yağ yok. Peki bu her sene takriben elli litre yağ. üç bin senede ne yapar? yüz elli ton mu yapıyor? yüz elli ton yağ buraya nereden geliyor? Allahu Ekber. Hı? Özünde ve cevherinde bir ruh var. O topraktan besleniyor. Cenab-ı Hak o ruh vasıtasıyla ona ne yapıyor? Gönderiyor.